Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir şey yapacağız. Veri tabanı kuracağız. Entegrasyonunu uygulayacağız Discord botu ile. Bunu yapmak birçok kaliteli komutun yolunu açacaktır. Çünkü birçok komut aslında böyle veri tabanında veri tutarak yapılıyor. Bunları da ileriki günlerde göreceğiz zaten. Bundan sonrası biraz daha zorlu olacak ama çok daha kaliteli olacak. Şimdi ilk başta bu komutları yazdık. Bunlar başlangıç komutlarıydı. İşte mantığını anlamak gibisinden kodlar yazmıştık. Hani şunlar her zaman aynı. Veri tabanını kurduktan sonra da böyle yazacağız ama işte mantığını anladıktan sonra biraz daha işin içine girebiliriz artık. Çok daha güzel olacak. Öyleyse hiç hız kesmeden başlayalım. Bu arada arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu kurduk. Eğer katılmak isterseniz çok güzel bir ortam kurmayı planlıyoruz. Hatta sunucumuz da şu an büyüdü. Güzel gidiyor. Burada kurallarımız var. Kaynaklar kısmında burada kodumuz var böyle. Hoş geldiniz kısmı kendinizi tanıtabilirsiniz. Burada yeni gelen gidenler burada görebilirsiniz. Duyurular kısmında burada hafta planlaması yapıyoruz her hafta. Yeni videolarımız burada da. Yardım kısmında ise sorunlarınızı dile getirebilirsiniz. Bot kodlamada sıkıntı çıktıysa yapabilirsiniz. Ya da kod paylaşımında burada millet kendi yaptığı yeni komutları paylaşıp buradan bir şeyler çıkarabiliriz. Güzel bir ortam oluşturabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle MongoDB adlı veri tabanını şöyle uygulamasına giriyoruz. Sitesine diyelim. Burada MongoDB bize veri tabanı için gerekli tool'ları, araçları verecek. Burada sign in diyelim. Sign in dedikten sonra şurada bakın sign up görüyorsunuz. Buradan üye olmanızı istiyor. Burada üye oluyorsunuz, istiyorsanız Google'da üye olabilirsiniz. Buradan üye olalım. Evet, üye olduk. Daha doğrusu bunu yaptıktan sonra üye olacağız. Bu gizlilik şeyini kabul edelim, sözleşmesini. Evet, diyor ki ya buralar açıkçası çok önemli değil. Diyor ki ilk ana hedefin nedir? Burada diyebilirsin işte böyle kafamdaki bu projeyi hayata geçirmek isterler. MongoDB ile ne zamandır şey yapın diyor. Bir uygulama geliştiriyorum diyor. What programming language? Hangi programlama dilini kullanacaksın diyor. Geçelim. İşte nasıl bir proje yapacaksın? Ekle, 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 ama ekle. Bunlara çok gerek yok yani. Burada AI diyelim. Yani nasıl bir model istiyorsun? AI modeli diyelim. Onlar çok önemli. Evet, karşımıza sonra böyle bir şey çıkıyor. Öncelikle bakın burada 10 GB'lık veri tutan 2 GB RAM'lik işte böyle bir CPU'luk işlemcilik bir şey var. Bunlar paralı. Saatlik diyor ki 10 cent.
Bu serverless'ı geçelim direkt. Bize şey yapalım. 1 terabayta yakın storage tutuyor. Geçtik. Bize gerekli olan şimdi free versiyon. Bu yeter. 512 megabaytlık zaten veri çok zor tutarız. Yani bayağı uğraşmamız lazım bunu tutabilmek için. Şimdi isim verelim buna mesela. Ben direkt. Bakın zaten boşluk bıraktığınızda kabul etmiyor. Boşluk bırakmadan yapmamız lazım. Ya da bunu demeden, okey, bu çok güzel. Ama şurada Go to Advanced Configuration var. Buraya girmeyelim. Burada bakın aynı şey ama burada Free Shared biraz daha ayrıntılı. Buradan Amazon'unkini seçiyoruz. Burada bakın şey nerede? Frankfurt'u seçelim. Burada server seçiyoruz. Sunucu seçiyoruz. Bize yakın olan sunucuya bağlamak tabii ki daha iyi her zaman. Burada farklarını vesaire anlatıyor. Burayı kullandık. MongoDB 7.0. Bunu açamazsınız. Backup bulut sisteminde verileri tutuyor. Aslında geri dönmek isterseniz bir veriye. Ama bu tabii paralı versiyonunda olduğu için bunu alamıyoruz. Termination Protection nedir bunu bilmiyorum hiç. Bu yeni eklenen özelliklerden bir şey olsa gerek. Sonra cluster name girdik. Apply text to cluster. Buna gerek yok. Create cluster diyoruz. Burada username seçelim. Password kısmı var. Password'u seçelim. Sonra create user diyelim. User'ımız oluştu. Evet, burası oluştu. Burası önemli. Buradaki şeyi eğer auto generate yaptıysanız kopyalamayı kesinlikle unutmayın. Burası çok önemli. Burada Cloud Environment, kendi IP adresinizi eklerseniz çok iyi olur. Çünkü IP adresi eklemezseniz MongoDB çalıştığı zaman IP adresini tanımayacak ve kısacası çalışmayacak server. Add my current IP address. Ha, zaten eklenmiş. Tamam. Sonra finish and close diyoruz. Database connect diyelim. MongoDB for VS Code gördüğünüz gibi tıklıyoruz. Sonra connect to your MongoDB deployment, burayı görüyorsunuz. Bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, buna done diyelim daha sonra. Bunu aldık. Sonra kodumuza geliyoruz. Config.json dosyamız var. Biliyorsunuz.
MongoDB dedikten sonra bir tane şunu koyduk. İçeri giriyoruz. Bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Password kısmına girdiğiniz password'u yazın. Kodu yazdığımız zaman MongoDB ile onun entegrasyonu tamamlanmış olacak. Sonra Events'e geliyoruz. Client kısmına geliyoruz. Buraya ready.js diye bir dosya oluşturuyoruz. Sonra diyoruz ki arkadaşlar const, bunu aşağı ekleyeceğim şimdi. Hatta şimdiden şuraya gelen npm install, yani ops yanlış oldu. Npm install i, yani diyoruz ki Mongoose'u kur. Mongoose'u kuracak şimdi. O kurarken biz yazmaya devam edelim. Const Mongoose diyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Eşittir require Mongoose. Kapatıyoruz. Bu kurar birazdan. Mongoose'da eklendiğine göre kontrol edelim şöyle. Mongoose var mı? Var, evet. Bu arada bunu kısa bir yol olarak söylüyorum. Mesela girdiniz, yazmıyor ya hiçbir şey. CTRL Space'e basarak önerilen kısmını görebilirsiniz. Burada Mongoose var mesela. Yani bu pratikleştiriyor biraz işi. Sonra arkadaşlar aşağı inelim. Module.export, sonra name. Diyoruz ki ready. Virgül once true diyoruz. Sonra execute kısmı var. Şunu eklemesin şuraya. <laughs> Sonra mongoose.set. Burada ayarlıyoruz artık strict query. Zaten çıkıyor. Sonra false. Aşağı iniyoruz. Await mongoose strict query true falan değil. <coughs> Connect config nokta MongoDB. Eğer böyleyse gir connect'le, eğer değilse de boş bırak diyoruz. Şöyle virgül de koyalım. Pardon, virgülü koyduktan sonra bu okey, aşağı inmemiz lazım tabii ki. Evet, burada zaten görüyorsunuz. Kullanacaklarımız burada username, URL parcel. Bunları araştırabilirsiniz. Neler olduklarına bakabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum.
Right true. İnanın ne olduğunu şu an hatırlamıyorum. Çok uzun zaman önce ben bunu kullandım. Bunlara şimdi tekrar görünce hatırladım. Çok uzun zaman olmuştu. Bunlara istiyorsanız siz de bir bakın, araştırın ne olduğuna. Yani çok önemli bir şey değil. Her türlü MongoDB zaten çalışıyor. Yine de söylemiş olayım. Sonra arkadaşlar buraya girdikten sonra client'ı kapattık mı? Client'ı kapatmamamız lazım. Bir dakika. Şöyle şuranın altına inelim. Sonra diyoruz ki if mongoose.client oldu, pardon, connect olduysa bunu da şöyle yazdıralım. Console, evet, MongoDB bağlantısı başarılı diyelim. Bu çünkü yani bunu görmemiz çok daha iyi olur şöyle alt kısmında. Şimdi bir test edelim. Çalışacak mı bakalım. MongoDB bağlantısı başarılı. Evet, şu an geldi. Evet arkadaşlar, MongoDB'yi yaptık. Şurayı pek önemsemeyin derim. Yani Node.js driver yani çok önemli şeyler değil. Use Unified Topology falan bir efekti yok diyor. Neyse. Şey yapmanıza gerek yok. O kadar önemli bir şey değil. Buraya takılmanıza gerek yok. Zaten uyarı da vermedi, hata da vermedi. O şekilde videoyu burada bitirelim. 2 gün sonra, yarın boş günümüz olacak. 2 gün sonrasında artık bu MongoDB ile veri tabanını kullanmaya başlayabiliriz. Veri tabanıyla işler yapmaya başlayabiliriz. Şuraya model falan ekleyeceğiz. Modellerle bağlantı kuracağız. Biraz daha sıkıntılı işler olacak. O videoları da iyi izlerseniz çok güzel anlayacağınızı düşünüyorum. Öyleyse videoyu burada bırakalım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.